Evet, ne oynuyoruz bugün?
Granny.
Granny. <laughs>
Çınar bak bak. Bak ara işte burada. Bak bu.
Hadi Granny oynuyoruz. Ben Granny kim?
Hadi ben kaçalım. Ben de Granny çocuğu.
Uyuyacağım şimdi.
Hadi gel gel.
Granny. Granny. Granny.
Uyuyacağım biraz.
Bak kalk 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 lan. Bak ara.
Kalk kalk. Bana Granny.
Şimdi sen oradan kalkıyorsun.
Sonra ben Granny olacağım ha.
Çınar. Baksana aram burada.
Granny uyuyacak. Ben Granny oynayacağım.
Bak.
Aa, uyutmadan Ezbi.
Ya ben dedim ona geçelim.
I see you.
Çınar hiç ele gelmiyor ki.
Where are you? Ha ha ha. Ha ha. Buradayım.
Baksana hele.
Aren de büyüdü.
Aa, evimden çık. Geliyorum.
Bakalım.
Aa.
Arda abi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Anahtarı aldım.
Efra hoş geldin.
Hoş bulduk da ben büyük parka gideceğim.
Oynayacağım mı?
Yok, önce fotoğrafçıya gideceğim.
Burada oynasak olmaz mı?
Ama sonra buraya geleceğim. Büyük parka gidebilir miyiz?
Ne zaman geleceğim peki, kaçta?
Çok sürmez herhalde. Birkaç dakika sürer.
Ya burada oynasak bugün ne olur ya.
Tamam.
Ya ne olur bak. Oynayacağım mı? Vay ya bak.
Burada
Ne olur bak, Mina ile Zeynep'i de ben her zaman göremiyorum.
ben dijital.
Gerçekten öyle bak. Bir tek Etüt'te görüyorum.
Ben de
Vay! Buradayım. Zeynep sana size sesleniyorlar.
Hadi silah! Ben de.
Vay!
Ha, bu ne? Buraya giremezsin çünkü.
Oynayacağım bizimle. Nasılsınız? Arda ben merhaba. Zaten tanıyorsunuzdur. İçiniz rahat olsun.
Granny oyun durdu.
Söyle.
Bak o içeriye giremiyorsun şu tırmanma yerine.
Tamam tamam.
Burada parkta oyun oynamaya geldik.
Koş koş koş. Koş koş koş.
Ben buradayım.
Koş koş.
Hey.
Vay.
He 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 he.
Buraya gir. Buraya gir.
Nereye gitti bu? Yaşlandım mı ya?
Arda abi ben alacağım.
Ah.
I see you. Gel Granny oynayalım gel.
Hadi lan sen arkadaşlarını bul. Granny bir dakika. Arda abi. Granny.
Buradayım, buradayım.
Arda abi ben de oynayabilir miyim?
Oyna.
Granny oynuyor.
Hey, evet ondan. Top nerede Human?
Azat abideydi. Geliyor. Kaçtı. Arda abi. Deli.
Aa!
Granny. Hey. Granny. Granny bana bakar mısın? Granny. Granny.
Vaa! Geliyorum. Azat. Geliyorum. Ulan top kaçtı mı gerçekten?
Hayır da Azat abi.
Azat şey topum nerede?
Kaçtı yine.
Kaç.
Kaçtı. Hayır kaçtı Ali sana.
Gerçekten nerede? Söyle lütfen.
Kaçtı. Vallahi. Hayır nereye kaçtı?
Tamam. Ben alırım o zaman sonra tamam.
Hayır ben alırım, ben alırım.
Yok boş ver.
Hayır ben almak istiyorum lütfen.
Şurada şuraya kaçmış. Gel oyna biz de aşağı it. Kafam karıştı. Hey hey hey. Aa, beni yeneceğini düşündün. Ama yanıldın. Vay.
Oynuyoruz mu?
Biz oynuyoruz.
Kim Granny?
İstiyorsan oyna.
Dur. Kalbim kırıldı. Granny buraya gelemezsin.
Ha. Sana balon çok mu beğendin?
Evet.
Tamam ben sana bunu hediye ediyorum tamam mı? Ben sana bunu hediye ediyorum. Tamam mı? Sen mutlu ol yeter bana.
Teşekkür ederim abi.
Sen mutlu ol yeter bana. Ha. Benim sana bir hediyem tamam mı? Senin olman yeter önemli değil. Ha.
Arda! Gel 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 sokakta yürü. Cebinden para veriyorum.
Ha. Ha.
Dur. Bana gel.
Ha.
Don. Don don. Donuyorsun.
Efendim. Orada mı? Tamam alırım ben sonra. Önemli değil.
Yardım.
Korkak. Hey kim ait?
Oradaymış.
Korkak.
Vaa!
Dondurdum seni, dondurdum.
Ama onu bence anneannene ver bağlasın çünkü patlamasın, tamam mı?
Bağlı.
Patlamasın.
Don. Don don.
Ona ver bir şey bağlasın. Vaa!
Donuyorsun, donuyorum, don. Don. Arda abi biz biraz mola veriyoruz.
Tamam çocuğum ver.
Buradayım. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Var mı istediğin bir şey benden?
Ha?
Bir dakika. Şey istediğin bir oyun var mı benden?
Sağ ol, sağ ol, teşekkür ederim.
İstediğim onu. Ha?
Hangisi?
Hadi hadi.
Hangi oyun istiyorsun?
Şu.
Hadi gidiyoruz hadi.
Son bir oyun oynayalım.
Bir tane. Hangisini istiyorsun? Dur ben tahmin edeyim, körebe.
Kör maymundu.
İşte kör maymun. Tamam hadi oynayalım.
Nasıl oynanıyor? Hayır, 1-5 10 kör maymun.
1-5-10 işte onu mu istiyorsun? Tamam oynayalım senin için. Hadi sonra devam edelim, tamam mı?
Hadi kör maymun oynayalım.
Hadi.
Sen kör maymunsun.
Hadi başlıyorum.
Sen kör maymunsun.
Ara sen de oyna.
Ben kaçam da sen beni yakalama.
Hadi sen yukarıda oyna. Azat oyunu anlatalım gel.
Futbol oynuyorlar. Hadi oyunu anlat ya.
Tamam oynasın. Hayır sen şimdi bak biz oyunu anlatıyoruz. Sen de yere inmek olsun ya. Ben gözüm kapalı yakalamaya çalışacağım, sen kaçacaksın.
Ama yere basarsan sen ebesine bir yere basabiliyor.
Hayır o sen de yere basmak var.
Hep beraber kaçacağız. Yok. Hepimiz kaçacağız söyleyeyim.
Tamam Granny oynayacağız.
Yere basmak yok.
Tamam senin istediğin gibi, tamam sizde yok sadece.
Yere basmak yok.
Sadece sizde yok.
Çivilere basabiliyoruz.
Hadi başlıyorum.
Lan yukarıya bak.
Kaç? 1, 5, 10.
Ezik popolar do.
I see.
Ya bakın adam ya.
Tamam tekrar ebeyim. Baktım baktım gerçek baktım.
Ya bak.
Tamam tekrar ebeyim bak.
Senden büyüktü zaten.
Tamam mı?
1, 5, 10.
Sen. Tamam mı?
Sen de büyüyeceksin. Sen
Tamam olsun hadi.
Yere basmak yasak. Peki. Sen ne besin?
Ha ben ebe olmak istiyorum. Ebe. Human ebe.
Tişörtümü dedin gerçekten. Arda.
Tamam ben ebeyim ben hadi. 1, 5, 10.
Ezik.
Şampiyon. Arda.
Bir şey
Valla ben ben buradayım.
Yakaladım.
Nani? Aşağıdayım.
Burada mısın?
Ben buradayım.
Buradasın.
Arda. Arda.
Ay şey.
Aşağıdayım. Aşağıdayım. Hepiniz geliyor. Aşağıdayım. Aşağıdayım. Arda aşağıdayım.
Ya ya. Ha.
Arda. Arda.
Kardeşi kaç aylık oldu?
No. No.
Bizimki daha 8 aylık.
Yakaladım. Ya kıyamam. Sizin mutlu olmanız çok önemli biliyor musun? Bir balondan daha önemli. Koyarım.
Şuraya.
Ben sadece söndüğünde üzülme diye diyorum. Ah. Gel devam edelim hadi.
Arda. Geliyor.
Nerede?
Geliyor. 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 Arda ya bana gel. Ya biraz bana gelsene ya. Ya bana gel.
Neredesin?
Yukarıdayım.
Yok yukarıda. Geliyorum. Ah. Ah.
Sen adam değilsin. Ezik.
Yalnız öyle şeyler demek yok.
Yakalayamazsan adam değilsin. Buradayım. Karısın sen. Burada. Namusunu savunamayan beni. Oynamayacağım. Geldi.
Yere indin Oman. Ebesin. Ha, evet yere indiğini gördüm.
Ama sen gözünü açtın diye.
Ebesin.
Ama sen de gözünü açtın. Sen bana ne sen ebesin. Bana ne? Arda.
Tamam bir daha ebeyim hadi.
Arda. Adamsan gelsen beni yakalayacaksın.
5 10 kırmızı balon.
Ben her dakika sahnedeyim. Bekle bekle bırak.
1 5 10 kırmızı balon.
Kırmızı adamsan yakalayacaksın. Burada kal, burada kal, burada.
Vaa!
İzin verme gelmesin. Arda! Arda! Namusunu savunamayan. Arda abi çıkıyor. Arda abi!
Yakaladım.
Ben Arda değilim yanlış şeye dokundum. Oyuna döndük.
Vaa!
Ha ha Kör Granny. Ne bastı? Ya Arda burada ya.
Ah! Ebe. Tamam Umman ebe. Umman'ı yakaladım. Bu sefer bakmadım bak gerçekten. Hayır yerde. Ben daha kaçmadım yerde.
Kim? Nerede o?
Orada başlayacağım.
Ne oynuyorsunuz ne?
Merdiven 1 5 10.
Bak ben sen benim bir şu hareketimi bir çeksene. Ben sana bir hareket yapacağım. Benim ebeyim ben ama sana bir hareket göstereceğim. Efsane mi?
Onu nereden aldın içine?
Böyle bak bana.
Ne kadar?
30.
30. Anladım. Tabii ben silahlarla oynamıyorum. Benim oyuncak bebeklerim var.
Ben çok seviyorum.
Sevmiyorum ben.
Arda, Arda bu gece canlı yayın açsana lütfen ya.
Ama sen polis olabilirsin. Tamam.
Uzun zamandır canlı yayın açmıyorsun çünkü.
Sen polis olabilirsin. Biliyorum.
Evet.
Çınar polis olabilirsin. Düşün.
Burada aidatlar ne kadar güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Benim hiçbir şeyim yok. Ben ne olacağım?
Senin kalbin güzel. Ben veteriner olacağına inan.
Yukarıda yukarıda.
Ya bunlar için acele etmeyin. İnşallah kalbiniz temiz olsun.
Toprak gel.
Hadi ben ebeyim. Düşünme bunları sen.
1 5 10 oynuyoruz.
1, 5, 10, 40.
Ben de olsam.
Almak mı istiyorsun? Tamam ol hadi olsun hadi tamam olsun. Olsun.
Ol abi. Yok. Ben iniyorum, görüşürüz.
Var mı istediğin başka bir şey benden?
Var.
Ne istiyorsun?
Oyunda yarışma.
Hayır başka bir oyun istiyor mu?
Yakaladım.
Ya kıyamam sana.
Ben Granny'ye devam etmek istiyorum.
Sen. Tamam devam ediyoruz.
Hadi bir daha. Gel bakayım Granny.
I see you.
I see you.
Wow.
Granny.
<laughs> Granny. <laughs> Buradayım.
Granny. Granny mi oynuyor?
Evet ben Granny'yim. Gelin hadi Granny oynuyoruz. Tamam hadi gel.
Ben oynamıyorum. Ben oynamıyorum Arda. Geliyor.
Ha.
Ay ulan.
Buradayım. Erekte gel erekte.
Oyun durdu.
Tamam oyun durdu. Tamam.
Arda abi merhaba.
Hoş geldin Meriç'im sana.
Ama çocuklardan insanlar unutuyorlar.
Biraz çabuk. Ben de Granny olacağım.
Tamam hadi sen de ol.
Hem de silahlı.
Bakayım silahına. Bakayım silahına.
Hem de koybu. Şu taraf koybu.
Biliyorum biliyorum bu silahlardan bende var.
Dayarım kafana.
Ama bozuk. Bu çatapat tabancası bu.
Ben bu benim değil yeni aldım.
Evet, koy boy.
Ama o çatapatı tavsiye etmiyorum.
Niye?
Çok hiç güzel ses çıkarmıyor. Senin silahın daha güzel.
Benimki de sağ ol.
Benimki güzel değil mi?
Güzel de
Arda abi o buçuk güzel de geç.
yani seninki de çok güzel ama ben Çınar'ın polis olacağına inanıyorum. O yüzden.
Aynen. Ben polis olacağım. Hayalimdeki meslek.
Değil mi? Hissettim. Olabilirsin. Bir de polisler çok zayıf değil ya, sen olabilirsin.
Ben de Granny'yim.
Tamam al. Ben de Granny'yim. Bana bak.
Ya ulan. Ben de Granny'yim.
Heh. Sen de mi?
Evet.
Ne, bizimle oynamak istiyorum.
Evet.
İstiyorsanız başka bir şey oynayalım. Devam mı edelim?
Evet. Başka bir şey oynayalım.
Ne istiyorsun?
Baloncuk. Hani sayılı olanı balon.
Ne istiyorsun?
1 5 10 1 5 10.
Sen ne istiyorsun?
Ben yakalamaç.
Yakalamaç mı? Yakalamacı oynayalım mı?
Yakalamacaya bayılırım kanka.
<laughs> Tamam kanka.
Okey.
Kanka. Ben ebeyim kaç.
5-10 diye başlıyoruz. 5-10.
Hadi ben ebeyim kaç. Ben ebeyim kanka. Kaç. Hadi kaç bakalım. Ebe. Meriç'e ebeledim. Yakalamacı oynuyoruz. <laughs> Kıyamam. Yakalamacı oynuyoruz. Bir şey oldu mu?
İyi misin Toprak?
Biz de düştük öyle toprak. Onlar hep olacak.
Yakalamaç.
Onlar biz de düşe kalka. Hani onlar hep olacak.
Şey ne ya duy. Yerden yüksek oynayalım. Yerden yüksek.
Tamam. Yerden yüksek oynayalım mı? Yerden yüksek.
Evet.
Tamam yerden yüksek oynarız kaç.
Dur dur dur.
Ebe.
Kime be?
Çınar ebe.
Ama ben de bulacağım onu.
Tamam ben ebeyim. Seni ebeleyeceğim indiğinde, tamam mı?
Ben inmem.
Hu hu. Maymun gibi. Oh, oh, oh. Hadi ben ebeyim Çınar.
Nasıl kaçtın sen oraya?
Sen görmeden.
Benim maymun kollarım var.
Ya kime be?
Ben.
Kime be?
Ben.
Aşağı indim ben. Ben aşağı indim.
Ah.
Ben aşağı iniyorum.
İn. Ah.
Aşağı iniyorum. Aşağı.
Yakalayacağım.
Buradayım.
Aşağı iniyorum.
Ebe.
Evet.
Ebeledim.
Aşağıda. Üç kişi aşağıda. O aşağıda. Evet.
Ebe. <laughs>
Evet.
Ebe. Ebesin yerde. Rüzgar topum nerede? Ha, teşekkür ederim. Oyna. İstediğinde oyna. Biz şu an yerden yüksek oynuyoruz ama katılabilirsiniz.
Yine girdim.
Böyle.
İn ama. Ben inemem. İn kovalayalım.
Ben yerdeyim.
Evet.
Huh, huh.
Evet.
Yetişeceğim şimdi.
Ebesin Arda abi.
Ben ebeyim. Oynuyor musunuz Çınar?
Arda ben şu dondurma Artık ben seninle oynamıyorum.
Tamam. Oynuyor musunuz yerden yüksek?
Birazdan oynayacağız.
Sen?
Ben de o zaman.
Siz Granny mi istiyorsunuz?
Aynen biz Granny istiyoruz.
Tamam. Tamam.
Beni sevmiyorum ki ya.
Biz şey oynuyoruz yerden yüksek. Oynuyor mu?
Değil.
Geliyorum.
300, 500, 300, 500. Ben hızlıyım.
Çok hızlısın. Jerry gibisin sen.
300, 500, 300, 500.
İyi, iyi, iyi.
300, 500, 300.
Yakalayacağım. Tamam. Sana emanet, tamam mı?
Aşağı iniyorum. Şaka aşağıdayım. Yukarıdayım.
Ah.
Abi, Arda abi, Arda, Arda.
Oh. Yakalayamıyorum. Nasıl yakalayacağım? Maymun gibi oldun. <laughs>
Yerdeyim Arda abi. Arda abi.
Ebe. <laughs> Ebe. Ebeledim.
Evet ben.
Ebesin.
Aşağıdayım ben. Ben aşağıdayım.
Aşağıdayım. Ebe.
Ya. Ya.
<laughs> Tamam ben ebe. Aa! Korkuyorum, ısırma. <laughs> Aa! Gerçek ısırdı yalnız.
Aşağıdayım.
Aa!
Bak. Aşağıdayım. Ben buradan inmeyeceğim. Ben oraya çıkacağım işte. Çekilir misin? İlk önce ben çıktım ama.
Sen oraya mı çıkacaksın?
Hayır, oraya çıkacağım işte. Ya.
Yardım edeyim mi?
Hayır, ben böyle gidiyorum. Anne! Korkuyorum. Ben
Dur düşeceksin dur.
Ya bırak. Abi ebe misin?
Evet.
O zaman yere.
Ceylin. Nereye gitti Ceylin?
Hadi otur.
Ebe.
Su içmeye gidiyorum.
Tamam.
Oradan değil, oradan merdivenden.
Oradan düşersin ama.
Ben bunu hep yapıyorum. Ya ne oluyor bırak. Kayacağım ben buradan.
Tamam tamam.
Bir de ben su içeceğim.
Tamam hadi iç.
Ya suyumu kim aldı? O suyum gitti. Buraya koymuştum suyumu.
Neredesin?
İçmiş.
Kim içmiş? Sen içmişsin.
Evet, biz yer değiştirdik.
<laughs> Ben de su içeceğim. Ben.
Yeni çalışmıyor ama değil mi? Çocuğa bakıyor şimdi. O bile zor evde iki tane çocuk.
Arda abi beni buraya koyar mısın?